Oyun defterinden herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Ee, hani bu çekiliş videosunda size e, bu gerçekten artık nakiti vereceğim. Şimdi arkadaşlar, eskiden ben demiştim ki size sorular soracağım. Ki ben çok güzel oldu. E, hiç güzel olmadı aslında. Ben soruları kaybettim. O soruları bulana kadar canım çıktı. Ki bulamadım. Ee, bu süre içinde aradım aradım bulamadım. O yüzden bu video gecikti. Nakiti de üç kişi seçmiştim ben. O üç kişinin arasında kurayla vereceğim. Şimdi bu videoda kurayla vereceğiz. Ee, öncelikle üç kişi seçtik. Şurada yedekler de var gördüğünüz üzere. Yedek bölüm ama onları gösteremeyeceğim. Ee, Skype'ını gizlemek istedim. Ne olur ne olmaz. Ee, gördüğünüz gibi şimdi bakalım birinci sırada kim varmış. Anketleri ikinci gönderen. Ee, Skype'si e, ilk e, kelimede Y ve P. Sanırım soyadında E ve N var. E-postası da bu. Ee, ikinci sırada otuz üçüncü gönderen Skype'si Z ile R ile bitiyor. Ee, e-postası da bu. Üçüncü sırada e, on ikinci gönderen Skype'sı E ile bir ile, E ile başlıyor, bir ile bitiyor. E-postası e, bu. Şimdi sizlerle kura yapacağım. beş kere kura butonuna basacağım. Beşincide ne çıkarsa o kişiyi o kişiye nakitini yollayacağım. Şimdi siteyi açalım. Bu sitenin adını random nokta org. Şu anda büyük ihtimal göremiyorsunuz ama bir saniye. Evet, geldim. Ee, şimdi bu site buraya e, minimum kaç yazılacağını söyler. Mesela en az on mu olacak? En, en fazla maksimum da yüz mü olacak? Buradan generate'e bastığımızda o bize random olarak sayıyı gösterir. Gördüğünüz gibi mesela bunu yirmi yapalım. Asla onun altına inmez. Çünkü minimum on yaptık. on olabilir belki. Bakalım. on olacak mı? Bu sayılıyor mu yani? Ha, on oldu. Tamam, az önce on olmuştu. Ee, şimdi gördüğünüz gibi gösterdik. Ee, bizim kişi sayımız üç kişi olduğu için biz buraya minimum bir yazacağız. Maksimum üç yazacağız. Ve bakalım ilk birinci kişi çıktı. Eğer ilkincide e, verseydim nakiti bu kişi alacaktı.
İkinci bu. Üçüncü de bu. Şimdi beş kere basacağım. Beşinci de ne çıkarsa. Haydi bakalım. bir, iki, üç, dört. Ama bir dakika. Ee, bundan sonra gelen sayı bu olmasın diye bir şart var mı acaba? Ben şöyle bir karışık basayım. Arka arkaya aynı sayı gelecek. Aa, geliyor. Tamam, iki tane geldi arka arkaya. Tekrar sayalım. bir, iki geldi arka arkaya bir, üç, dört ve sonuncusu. Benim tahminim iki. Kim alıyor nakiti? Kim alıyor? Kim alıyor? Bakmasak mı ya? Çok heyecanlandım şimdi. Neyse bakalım ya. Ve nakiti, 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 nakiti. Anam! Kim çıktı? Bakamayacağım. Ve iki çıktı. Tahmin ettiğim gibi. Ee, ikincisi çıktı. Yani şu kardeşimiz nakiti aldı. Evet. E, Kaya Emre adı sanırsam. Emre diyelim. E, kardeşimiz. E, ha, hakkını helal et. Siz de edin. Birinci, ikinci, üçüncü. Hepiniz izleyenler etsin. E, Kaya Emre kardeşim aldı nakiti. Güle güle kullansın. E, nakitimiz yirmi T L. E, söylediğim gibi. yirmi lira. E, Joy Game para J P olarak vereceğiz Joy Game'de kullanması için. E, bu, bu kardeşimiz kazandı. Helal olsun diyelim. Ve videoyu burada bitiriyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.